Evet.
Ev mi yapıyorsun?
Evet.
Hmm. Nasıl ev öyle o?
Büyük ev. Bana söyledim.
Hmm.
Büyük evini böyle.
Garajda yapacak mısın?
Evet yapacağım. Hayır.
Dur. Al. Hı. Hadi garajda yap bakalım. Hı.
Bak kapattım bunu. Yeni burada. Kapattım.
Hı. Çatısında yaptın mı evin?
Evet yaptım.
Hani nerede?
Burada. Uzun yapacağım. Yapacağım.
Uzun mu yapacaksın?
Evet uzun yapacağım.
Hmm. Bakayım yaptıklarını. Ha, işte tepeden görelim. Hmm. Bunlarla ne yapacaksın? Ah. Bak bunlar da var. Hani çatısı gözükmüyor evin. Aslan. Çatısı gözükmüyor evin. Yıkılıyor. Garaj mı o?
Evet hayır.
Nasıl bir garaj? Bir bakayım.
Bana bak. Bunu burada.
Nerede kırıldı o?
Burada. Kim kırdı?
Kim kırdı onu?
Dakikada.
Ne yaptın da kırdın onu? Nasıl yaptın?
Attım kırdım. Böyle kırdım.
<laughs> Neden?
Böyle.
<laughs> Niye attın?
Böyle kırdım attım.
He. Sonra ne yaptık burasının tekerini?
Batırdık.
Yapıştırdık. Kim yapıştırdı bunu?
Bebe yaptık.
<laughs> Ama niye zarar veriyorsan arabalarına? Hoşuna mı gidiyor?
Evet.
Kırmak.
Evet.
Ama kırmak iyi bir şey değil.
Evet ben kırdım. Hatta kırdım.
He.
Attım yere kırdım.
He. Kırıldı.
Geri attım. Bu, ama bu kadar öyle.
<laughs> Ama ne güzel oldu öyle.
Bana gaya al buradan ye.
He. Oradan küçük arabalarını geçirsen.
Bu dedi. Bana çocuk araba kapat.
Yavaş yavaş yapın.
Çocuk araba buradan kapat. Kapat güneşin kayası.
Kapatmak mı gerek?
Evet.
Neden?
Evet demek.
He? Çıkmasın diye mi?
Abi. Evet.
E sonra nasıl çıkacak geri geri?
Babanın
Geri geri getirdin mi arabanı?
babanın babanın bu yaş.
Hı.
Babanı büyük yapalım, büyük yapalım. Kapat bu yazını.
He.
Böyle, böyle kapat.
He.
Aşağı inmesin.
Diye.
He. Neden kapatıyorsun?
Bu yapacağım. Ama
Aa, kapatmazsan şey olur. Yağmur yağınca arabaların da ıslanabilir değil mi?
evet.
Tehlikeli olabilir mi?
Olmaz.
E ne olur yağmur yağınca arabalarına?
Buraya eve dedim. Lazım bay.
Ne var lazım?
Buradan eve dedim.
He.
Lazım bay. Şimdi açıp
Şemsiyeyi açıp, evet.
kalan ama yine evet.
He. Kafan yağmur gelmez kafana. Nasıl açıyorsun şemsiyeyi böyle?
Allah çok böyle büyük.
He. Senin şemsiyen var mı?
Hay.
Aa, ne renk?
Kabul.
Ben görmedim. Kim aldı sana şemsiye?
Aladı.
Halan mı aldı?
Evet.
Kırmızı şemsiye mi aldı?
Evet.
Nasıl açıyor halan şemsiyeyi?
Büyük.
Büyük açıyor. Sonra ne oluyor yağmur yağınca? Şemsiyeden yağmurlar geliyor mu? Nasıl oluyor? Tık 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 değil mi? Pıtır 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 yağmur sesleri oluyor değil mi Aslan?
Evet. Ben bunu bu yapacağım. Büyük kaya yapalım bunu. Büyük kaya.
Ona garaj olmaz ki Legolardan.
Büyük kaya. Büyük kaya yapalım.
Legoların içine girebilir mi o?
Güzel.
Nasıl girer?
Böyle.
He.
Zaten böyle. Büyük.
Sonra ne olur?